Toplumun bir üyesi olarak yaşamını sürdüren insan bazı sosyal sorumlulukları da yerine getirir. Bu sorumluluğun en önemlisi de ihtiyaç sahibi kimselere yardım etmektir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yardımlaşma olarak değerlendirilemez? A. Fakir birine sadaka vermek. Fakir birine sadaka vermek ihtiyaç sahibi bir kişiye yardım etmektir. O zaman bu yardımlaşma olarak değerlendirilebilir. B. Aşevleri açarak fakirleri doyurmak. Fakirleri doyurmak yani onların ihtiyaçlarını karşılamak, onlara yardım etmek yine yardımlaşma olarak değerlendirilir. C. Çalışanların ücretlerini zamanında vermek. Burada bir emek vardır. Kişi emek vermiştir ve emeğinin karşılığı olarak da parasını alacaktır. O zaman bu bir yardımlaşma değil, hakkını teslim etmektir. D. İhtiyacı olan öğrencilere burs vermek. Burada da yine kişi ihtiyacı karşılamaktadır. Bir kişinin ihtiyacına yardımcı olmaktadır. Bu da yardımlaşmayla ilgilidir. Soruda bize hangisi yardımlaşma olarak değerlendirilemez diyordu. A, B, D seçenekleri yardımlaşma olarak değerlendirilirken C seçeneği bir haktır. Hakkı almak vardır. Doğru cevap bu yüzden C seçeneği olacaktır. Paylaşma ve yardımlaşma sadece maddiyatlı olmaz. Manevi olarak da paylaşma ve yardımlaşma olur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi maddi paylaşma ve yardımlaşmaya örnek olarak gösterilemez? Yani bir manevi paylaşma örneği isteniyor. A. Ramazan'da iftar çadırında fakirlere iftar vermek. Buradaki fakirlere verilen iftar maddi bir güçle yapılacak olan eylemdir. O zaman bu maddi paylaşma ve yardımlaşmaya örnektir. B. Yakınını kaybeden birine başsağlığı dileyip onu teselli etmek. Buradaki teselli etmek bir manevi yardımlaşmadır, paylaşmadır. Onun üzüntüsünü paylaşmakta, teselli ediyor. Herhangi bir ücret ödememektedir. C. Mahalledeki fakir insanlara yardım paketi dağıtmak. Yardım paketi dağıtmak için maddi bir gelir sağlamak gerekir. Çünkü yardım paketlerine maddi, e, maddiyat verilerek karşılanmaktadır. O zaman bu örneğimiz maddidir diyebiliriz. D. Kestiği kurbanın etini yoksullara dağıtmak. Kurban kesmek için belli bir zenginlik oranına ulaşması gerekiyor. O zaman kestiği kurbanın etini yoksullara dağıtmak da yine maddiyatla ilgilidir. Yani maddidir diyebiliriz arkadaşlar. Soruda bize hangisi maddi paylaşma ve yardımlaşmaya örnek olarak gösterilemez diyordu. O zaman doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Çünkü teselli ederken herhangi bir maddi harcama yapılmamaktadır. Manevi bir paylaşmadır.
Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Bu hadis-i şerifte vurgulanmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir? A. Paylaşma ve yardımlaşmanın önemi. B. Komşuluğun önemi. C. İbadetin farklı şekillerde de olacağı. Aç olarak yatılamayacağı. Bu hadis-i şerife baktığımız zaman konunun aç olarak yatılamayacağı değil, kişinin komşusu aç iken, yani yardıma muhtaç iken rahat, yatağında rahat bir şekilde uyuyamayacağı vardır. O yüzden D seçeneği olamaz. C. İbadetin farklı şekilde de olacağı. Burada bir ibadetten bahsedilmemekte, o yüzden C seçeneğini direkt eliyoruz. Komşuluğun önemi. Komşuluk İslam dininde önemlidir ama burada verilen hadis-i şerif komşuluğun öneminden değil, komşuyla paylaşma ve yardımlaşmadan bahsetmektedir. Paylaşma ve yardımlaşmanın önemini. Evet, bu hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşusu açken tok yatan bizden değildir diyerek paylaşma ve yardımlaşmanın önemini bir kez daha ortaya koymuştur. Bu yüzden doğru cevap A seçeneğidir. Yardımlaşmanın önemi büyüktür. Bir toplumda insanlar birbirlerine ne kadar yardım eder, onların dertleriyle ne kadar dertlenebilirse birbirlerine o kadar saygı duyar, hoşgörülü davranırlar. Bu metinde paylaşma ve yardımlaşmanın hangi yönü vurgulanmaktadır? A. Ekonomik, B. Sosyal, C. Kültürel, D. Psikolojik. Burada herhangi bir maddi çıkarım, maddiyat olmadığı için ekonomik yönü vurgulanmamaktadır. Kültürel yönü ya da psikolojik yönü de e, vurgulanmamaktadır. Ama burada verilen metinde yardımlaşma ve paylaşmanın sosyal yönü vurgulanmaktadır. Çünkü ne kadar dertlenebilirse birbirlerine o kadar saygı duyar diyor. Yani buradaki birbirleri toplumdur. Bu da sosyalliği gerektirir. O zaman doğru cevap B seçeneği olacaktır. Kim bir Müslümanın dünyadaki sıkıntısını giderirse Allah da onun ahiretteki sıkıntısını giderir. Bu hadis-i şeriften aşağıdakilerden hangisine ulaşılır? A. Bu dünyada yapılan iyiliğin burada kalacağını. Hadis-i şerifte bu dünyada sıkıntısını giderdiklerinin ahirette de sıkıntısının giderileceğinden bahsetmekte. O zaman bu dünyada yapılan iyiliğin burada kalacağına kesinlikle ulaşamayız. B. Sadece Müslümanlara yardım edilebileceğini. Hadis-i şerife baktığımız zaman kim bir Müslümanın dünyadaki sıkıntısını giderirse Allah da onun ahiretteki sıkıntısını giderir diyor. Ama sadece Müslümanlara yardım edin, diğerlerine yardım ederseniz kabul olmaz gibi bir ifade geçmiyor. O zaman buna da ulaşamayız. C. Bu dünyada yapılanların karşılığının ahirette alınacağını. Hadis-i şerife baktığımız zaman kim bu dünyadaki sıkıntısını giderirse Allah da onun ahiretteki sıkıntısını giderir diyor. Yani bu dünyada yapılan bir iyilik varsa karşılığının ahirette alınacağını müjdeliyor. O zaman hadis-i şeriften buna ulaşabiliriz.
D. Bu dünyanın sıkıntılarının çok olduğuna. Baktığımız zaman hadis-i şerifte bu dünyada dert çoktur. Kim de dünyadaki sıkıntısını giderirse ahirette de onun sıkıntısı giderilecektir gibi bir ifade yer almamaktadır. O zaman buna da ulaşamayız. Soruda bize hangisine ulaşılır diyordu. A, B ve D seçeneklerine ulaşamazken C seçeneğine ulaşırız. Doğru cevap C. Veren el alan elden üstündür. Sözünden en kapsamlı olarak aşağıdakilerden hangisi anlaşılır? A. Dilencilik iyi bir şey değildir. Evet, dilenci olmak iyi bir şey değildir. Çünkü veren el olmak alan el olmaktan daha üstündür. İnsanın emek harcaması, çaba sarf etmesi gerekir. Ama bizden en kapsamlı olarak isteniyor, yargı isteniyor. O zaman bu doğru değildir. B. Yakına değil, yabancıya yardım etmek daha iyidir. Buradaki el kavramı yabancı kastında değildir. O zaman bu anlam çıkarılamaz. C. Herkese yardım edilebilir. Burada herkese yardım edileceğinden değil, veren elin alan elden, yani bir kişiye yardım eden kişinin yardım isteyenden daha üstün olduğu söylenmektedir. D seçeneğine bakalım. Maddi olarak yardımda bulunmak birilerinden yardım almaktan daha iyidir. Yani maddi olarak yardımda bulunan kişi veren el konumundadır. Bu kişi isteyen, yardım isteyen kişi olmaktan daha iyidir. Daha üstün konumdadır demektedir. O zaman bu ve söylenen sözden çıkarabileceğimiz en kapsamlı yargı budur diyebiliriz. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Bazı insanlar gerçekten ihtiyaçları olduğu için dilenirken bazıları dilenciliği meslek olarak görmektedir. Bu durumu bilen insanlar da güvenemedikleri için dilencilere yardım etmek istememektedirler. Bunu önlemek için aşağıdakilerden hangisini yapmak daha doğru olur? A. Dilencileri bir yerde toplamak. Dilencileri bir yerde toplamak, onun hangisinin doğru söylediğini, hangisinin yalan söylediğini bize göstermez. O yüzden bunu yapmak doğru bir davranış değildir. B. Dilencilik yapanları cezalandırmak. Hangilerinin samimi, hangisinin samimiyetsiz olduğunu tam olarak anlayamayacağımız için hepsini cezalandırmak doğru bir davranış değildir. C. Yardım kuruluşları aracılığıyla yardım etmek. Yardım kuruluşları aracılığıyla onlara yardım eli uzatmak, onlara iş alanları açmak, yaşayacakları evler oluşturmak doğru bir davranıştır. D. İsteyen istediği gibi dilensin düşüncesiyle hareket etmek. Müslüman birbirinden sorumlu olan kişidir. O istediğini yapsın bana ne demek Müslümana yakışan bir tavır değildir. Bu yüzden bu da doğru olmaz. Soruda bize hangisini yapmak daha doğru olur diyordu. O zaman dilenen insanlar için yardım kuruluşları aracılığıyla yardım etmek daha doğru olur. Doğru cevap C seçeneği olacaktır.
İnsanın yarın ne olacağı bilinmez. Bugün maddi imkanı iyi olan birinin yarın maddi ve sağlık olarak durumu kötü olabilir ve muhtaç duruma düşebilir. Bu nedenle bugün imkanı varken yardıma muhtaç olanlara az çok demeden yardım etmelidir. Bu parçaya göre maddi imkanı yerinde olan birinin aşağıdaki davranışlardan hangisini yapması doğru olmaz? A. Gücü yettiği kadar yardım etmek. Bu doğru bir davranıştır. Maddi olarak gücü neye yetiyorsa o kadar yardım etmesi doğru bir davranıştır. B. Yardım kuruluşlarına maddi destek vermek. Maddi imkanı yerinde olan kişi eğer ki yardıma ihtiyacı olanları bizzat kendisi bulamıyorsa yardım kuruluşlarına maddi destek vererek onlara ulaşabilir. Bu da doğru bir davranıştır. C. İhtiyaç sahibi komşularını maddi olarak desteklemek. İnsan komşusundan sorumludur. Paylaşmaya da en yakınından, yani akraba veya komşusundan başlamalıdır. O zaman ihtiyaç sahibi komşuların maddi olarak desteklenmesi doğru bir davranıştır. D. Başkalarını desteklemek yerine birikim yapmak. Birikim yapmak evet helaldir ama onlara zekatımızdan vermeden, sadakamızdan vermeden sadece hırs yapıp bencilce düşünüp birikim yaparsak bu doğru bir davranış olmaz. O zaman soruda bize hangisini yapması doğru olmaz diyordu. Başkalarını desteklemek yerine birikim yapması doğru olmaz. Çünkü kişinin malı paylaştıkça bereketlenir. Doğru cevap D. Bir toplumda paylaşma ve yardımlaşma yaygınlaştıkça o toplumda yardımseverlik duygusu da yaygınlaşır. Buna göre yardımseverliğin yaygın olduğu bir toplumda aşağıdakilerden hangisi daha az görülür? A. Cimrilik, B. Hoşgörü, C. Paylaşımcılık, D. Merhamet. Merhamet etmek demek şefkat göstermek, acımak demektir. Yardımseverlik duygusu insandaki merhameti artırır. Paylaşımcılık, kişi yardım ede ede paylaşmayı öğrenir. O zaman paylaşımcılık da yine çoğalacak olan bir duygudur. Hoşgörü, insanların birbirine müsamahakar davranması, anlayışlı davranması hoşgörüdür. Yardımseverlik duygusu yücelen toplumlarda hoşgörü de yükselmektedir. Cimrilik, cimrilik maldan kısıtlama, bencil davranışlar demektir. Yardımsever olan bir insanda cimrilik huyu görülmemektedir ya da çok daha az görülmektedir. O zaman soruda bize hangisi daha az görülür diyordu. Doğru cevabımız A. Cimrilik olacaktır. Toplumumuzda paylaşma ve yardımlaşmaya önem verildiğinden bu konuyla ilgili kelime, kavram, terim ve atasözleri de çok kullanılmaktadır. Buna göre atasözlerinden hangileri paylaşma ve yardımlaşma ile ilgilidir?
bir. Her koyun kendi bacağından asılır. Her koyun kendi bacağından asılır atasözü herkes kendi yaptığından sorumludur demektir. Bu paylaşma ve yardımlaşma ile ilgili değildir. iki. Dost kara günde belli olur. Dostun kara günde belli olması, sıkıntılı anda yanına gelmesi kişiyle maddi manevi bir paylaşımda bulunmak demektir. Üzüntüyü, sıkıntıyı paylaşmaktır. Bu da manevi bir paylaşıma örnektir. üç. Ak akçe kara gün içindir. Bu para biriktirmekle ilgili olan bir atasözüdür. Paylaşmakla ilgili değildir. dört. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Yani komşular birbirine sürekli yardımlaşmalı ve paylaşmalıdır. Onların ihtiyaçlarını birbirleri karşılayabilirler. O zaman iki ve dördüncü atasözleri yardımlaşma ve paylaşma ile ilgiliyken birinci ve üçüncü atasözleri ise paylaşma ve yardımlaşma ile ilgili değildir. Soruda da bize paylaşma ve yardımlaşma ile ilgili olan atasözleri sorulmaktaydı. O zaman seçeneklere bakalım. A bir ve iki, B bir ve üç, C iki ve üç, D iki ve dört. Doğru cevabımız D iki ve dört olacaktır. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu yalnız bırakmaz. Kim kardeşinin ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Bu hadis-i şerifin konusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Yardımlaşma ve paylaşma, B. Ecel ve ömür, C. Şefkat ve merhamet, D. Emek ve rızık. Bu hadis-i şerifin konusuna baktığımız zaman herhangi bir çabadan, gayretten, emekten ve karşılığında nimeti elde etmekten bahsetmemektedir. O zaman bu olamaz. Şefkat ve merhamet. Baktığımız zaman Müslümanın merhametinden ya da şefkatinden değil, konu yardımlaşmadan bahsetmektedir. O zaman bu da olamaz. Ecel ve ömür, yani ömrün son bulması ve e, hayatta geçen süre. Hadis-i şerife baktığımızda bu iki konunun da hadis-i şerifin konusunda yer almadığını görmekteyiz. A. Yardımlaşma ve paylaşma. Yardımlaşma ve paylaşma bu hadis-i şerifin konusudur. Çünkü Müslümanın Müslümanın kardeşi olması onunla yardımlaşmasını ve paylaşmasını gerektirir. Kim kardeşin ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. İnsanları paylaşma ve yardımlaşmaya teşvik etmektedir. O zaman doğru cevap A seçeneği olacaktır. Yardımlaşma sadece maddi olarak değil, manevi olarak da yapılır. Aşağıdakilerden hangisi manevi bir yardımdır? Manevi yardımlarda maddiyat yani para söz konusu değildir. A. Diline, dilenen birine para vermek. Bu maddi bir yardımdır çünkü para veriyorsun. B. Bakım evindeki yaşlıları ziyaret etmek. Ziyaret ederken herhangi bir ücret vermediğin için, bunu gönlünden gelerek yaptığı için bu manevi bir yardımdır. Manevi bir paylaşımdır.
C. Hayır kurumuna bağışta bulunmak. Buradaki bağış maddi bir bağıştır. Bu da maddi yardıma girer. D. Yolda kalmış birine zekat vermek. Yine zekat vermek maddiyatla yapılan bir davranıştır. Bu da maddi yardımlaşmaya girer. O zaman seçeneklere baktığımızda B seçeneğinin manevi bir yardım olduğunu görmekteyiz. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.